Şimdi bir de şey çıktı. Ne diyorlar? Efendim Karatay diyeti. Neymiş? Et, peynir, yumurta istediğin kadar ye. Allah Allah. Yerse ne olur? Asidoz oluşur. Asidoz. Ne demek? Kanı asitlenir. Normal olarak kanın pH değeri 7.40. Kan asitlenirse ne olur? Ölüm tehlikesi. Bu nedenle kanın pH değeri 7.40'tan 7.35'e doğru hafif kaydı mı kanın içindeki bütün mineralleri emer. O asidi hemen nötrleştirir. Vücudumuzda bir asit baz dengesi var. Mesela eklemlerde, kaslarda pH değeri kasların 6.9. 6.5'e inse kaslar erir. Eklemler yıpranır.
Dengeyle oynamak lazım.
Kristalleşme olur, romatizma olur. Yani asit çok çok tehlikeli. Karatay diyeti aslında nedir? Tehlike. Romatizmayı tetikler. Kas erimesine sebep olur. Kemik erimesine sebep olur. Obeziteye sebep olur. Karaciğeri, pankreası yağlar. Aslında Karatay diyeti denen şey, yani bundan 100 yıl önce Hollywood'da ortaya çıkan artistlerin ortaya çıkardığı bir buluştur. Mankenlerin, artistlerin fit kalmak için geliştirmiş olduğu bir diyettir. Zamanla <clears throat> telefon mu? <laughs> Zamanla ne olmuş?
Devam ediyoruz. Telefonumuz yok.
Dukan, Doktor Dukan bu diyeti, protein ağırlıklı diyetin tehlikelerini görmüş. Demiş ki protein ağırlıklı beslenenler bir, çok yoğun tempolu spor yapması gerekiyor. Günde 2 saat. 2, kalp, damar, tansiyon, kolesterol, şeker gibi hiçbir hastalığı olmayacak. Genç olacak, dinç olacak. Spor yapacak ki aldığı proteini hayvansal besinleri eritsin. Hem hayvansal besinle besleneceksin hem geri yatacaksın. Olmadı. Bitti gitti. Perişan olur. Asit oranı yükseldi mi? Tehlike. Hiçbir şey o asit yükseldikçe kandaki minerali emer. Yani mıknatıs gibi asit minerali kendine çeker, bağlar.